Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'yi istiyor. Doğu Akdeniz gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınmasıyla ilgili müzakereler devam ederken, Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu sürece dahil olunması konusunda istekli olduğu belirtiliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Ziya Altunyıldız, Türkiye'nin TAP ve TANAP'ta yaptığı gibi, yani Azerbaycan doğalgazının Avrupa'ya geçiş modelini Doğu Akdeniz'de uygulayarak, bölgenin gazını ve petrolünü Avrupa'ya ulaştırabilecek projeyi, A B D'nin de desteklediği bir yapı haline getirebiliriz, dedi. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yeni dönemde ilişkilerin nasıl olacağı konusunu bir grup gazeteciye anlatan Ziya Altunyıldız, geçtiğimiz ay A B D'ye beş günlük ziyaret gerçekleştirdik. Şu anda yirmi sekiz milyar dolar olan ticaret hacminin yüz milyar dolara çıkarılması için önemli konuları masaya yatırdık. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dünyanın enerji bağımlılığını ortaya çıkardığı sorunlar var. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ve Avrupa'nın projelerde birlikte çalışarak, enerjide kaynak ve ülke çeşitliliğinin sağlanması gibi çok net gelişmeler var. Amerika Birleşik Devletleri'nin buna destek vermek konusunda istekli olduğunu gördük, diye konuştu. Ziya Altunyıldız, şu anki rakamların gerçekten yetersiz olduğunu ve yapılacak doğrudan yatırımların ticareti destekleyecek ana unsur olduğu belirterek şunları anlattı: karşılıklı yatırımların büyük ölçüde desteklenmesi gerektiğinin altını çizdik. Afrika'ya müteahhitlik ve altyapı yatırımları başta olmak üzere birçok alanda ortak yatırımların yapılması hususlarını konuştuk. Türkiye'nin farklı eyaletlerde lojistik merkezlerinin artırılması ve büyütülmesi konusunu da konuştuk. Önümüzdeki dönemde stratejik ortaklıklarla ilgili hangi adımların atılacağı gündeme geldi. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanı'nın bu çerçevede Türkiye'ye gelmesi söz konusu, diyalog mekanizması son derece önemli. Karşılıklı bu tür heyetler gelip gidecek.